Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Güzel canlar. İyi bir gün geçirmenizi diliyorum. Ve bugünkü tarot açılımımıza başlıyoruz. Eylül ayı Aslan Burcu. Şimdi sıra onlarda. Koçları yapmıştık ateş grubundan bir iki gün evvel. Ondan sonra şimdi de Aslan ve Yay grubu, Yay burcu var. İki tane ateş grubundan burç kaldı. Ondan sonra da efendime söyleyeyim toprak grubuna hava ve su olarak gideceğiz. Evet. Sevgili aslanlarımıza Ağustos ayında, pardon Eylül ayında ne gibi etkiler var? Eylül ayının sevgili Aslan Burcu arkadaşlarımıza nasıl bir hediyeleri olacaktır? En doğrusu, en sağlıklısını kartlarımız bize bildirsin, haber versin diyoruz. Evet sevgili aslanlar. Sevgili aslanlar ve Eylül ayı. Hızlı girişimler olacak, hızlı teklifler, konuşmalar, birazcık da tartışmalar, soğuk enerji. Yani bir fırsat var gibi görünüyor ama sert konuşmalarla başlayacak olabilir. Karşınızdaki insan enerjisi böyle gibi. Bakalım, kestiğimiz kağıt böyle. Genel açılımdaki kağıtlar neler söylüyor bir bakalım diyorum. Evet, Aslan Burcu Eylül ayı. Aslan Burcu Eylül ayı neler söylüyormuş? Bakalım. Evet. O bir sürü haberleşmeler var. Bakar mısınız? Haberler, haberler, haberler. Kanallar açılmış. Diyaloglar, diyaloglar. Bu ara e-mailler, ondan sonra mesajlar, WhatsApp'lar, şunlar, bunlar. Güzel haberler var. Bir de başarı var. Elinizin, yüzünüzün akıyla sınıfı geçtiniz. Bakın bir basamak yukarıya çıktınız. Seviye atladınız. Ve insanlara Hitap etme durumunuz, onlara yardımcı olma seviyeniz yükseliyor. Her anlamda seviyeniz yükseliyor. Çok hoş. Evet. Ama çok güzel, o kadar güzel ki anlatılır gibi değil yani. Muhteşem güzel. Muhteşem güzel. Evet. Bakın şimdi şu iki kağıdı anlattım değil mi? Önce bir haberleşmeler var. Ondan sonra bir yükseliş, bir terfi, beklediğiniz bir e, çalıştığınız yerde bir yükselme bekliyorsanız o oluyor. Terfiniz oluyor. Bir sınava girmişseniz o sınavdan başarıyla çıkıyorsunuz. Bunun haberini alıyorsunuz önceden. Ya rüya yoluyla ya bir şey yoluyla da olabilir. Bazı sembolleri de okumuş olabilirsiniz. Bu haberler yani o veya bu şekilde gelir size. Anlatabiliyor muyum? Burada zaten benim e, arkadaşlarım, benim arkadaşlarımın efendime söyleyeyim algıları açıktır. Kavramışlardır ne demek istediğimi. Heh. Ondan sonra bunu teyit eder bir şekilde başarınız yerine geliyor. Ondan sonra çok sağlam, çok güvenilir. Bu terfiden sonra güzel bir teklif size gelebilir. Bir teklif alacaksınız ve bu sağlamdır, güvenilirdir. Güvenebilirsiniz yani. Ondan sonra ekonomik yönden çok güçleneceksiniz. Ekonomik yönden çok güçleneceksiniz ve ekonomik durumu da çok iyi olan bir kadınla, hatta kadınlarla da birlikte işler yapabilirsiniz. Bakın şu şekil. İmparatoriçe. Bu e, sizin yaratıcılığınızın arttığı, Aslan Burcu'dan çok e, yüksek kalibrede efendime söyleyeyim sanatçılar çıkmıştır, çıkıyor. Ondan sonra böyle bir sanatla falan uğraşıyorsanız muhteşem böyle kazançlı bir devredesiniz. Yaratıcılığınızın tap yaptığı, ondan sonra muhteşem bir döneme giriyorsunuz. Ya bu nedir biliyor musunuz? Bu kağıtların bu kadar maşallah maşallah diyeyim de maşallah pühtü. Ondan sonra Bu çok güzel bir devrenin başladığını, yani Venüs bitiyor ya, ayın kaçında bitiyor? Hemen önümüzdeki günlerde Venüs'ün, efendime söyleyeyim, kızım niye ısırıyorsun sen benim elimi? Yaramazlık niye yapıyorsun sen bana? Of, yerim ben seni, ısırma benim ellerimi. Ondan sonra ne diyordum ben? Ha, ee, çok başarılı bir devre, yükseliyorsunuz ve ışıl ışıl parlayacağınız o Venüs geri dönüşü, retrosu bitti Venüs'ün. Tamam mı? Sizin e, şeyiniz nedir o? E, yapacağınız, edeceğiniz her bir şey görünür olacak artık. Ve sevilir olunacak, beğenilir olacak ve siz aranılır ol- olacaksınız. Bu o demektir. Bu arada yalnız maalesef bir taşınma falan gibi bir şey söz konusu olabilir. O bulunduğunuz yerden bir başka yere gitmek gibi, böyle bir başka bir mekana gitmek gibi bir durumunuz olabilir. Ve siz bu, buna pek sıcak baklam-, bakmıyorsunuz, kendinizi de sabote ediyor olabilirsiniz. Gitmek istemiyorsunuz yani. Bakınız, bazı durumlarda böyle bir yolunuz, şeyiniz açıldıysa eğer, gitmek gibi bir sıkıntılı bir durum sizin için, sizin bakış açınızdan öyle gibi görünüyorsa da bu sizi biraz e, yapamam, edemem falan durumuna sokuyor ise de e, bir meditasyon falan yapın. Niye gitmek istemiyorsunuz? Yani sıkıntı ne? Onu bir tespit edin bakalım. Kızım, evladım, ısırma beni, ısırma beni ya. Niye ısırıyorsun sen? Elimi kolumu bir bırak. Masanın üstüne çıkmış, oradan habire böyle elimi çekiştirip ısırmaya çalışıyor. Durum böyle sevgili aslanlar, çok güzel kağıtlar. Yalnız demek ki Eylül'ün sonlarına doğru falan böyle bir yer değişikliği gerekebilir. Siz o yerden ayrılmak isteyebilirsiniz. Fakat elinizi kolunuzu bağlayan bazı sebepler var. Onu siz kendi içinize dönün, bir araştırın. Nedir bu elinizi kolunuzu bağlayan? Neden yani? Kendi kendinizin önünüzü tıkamayın. Açılmışken bu şeyler, etkileşimler, Sonuna kadar kullanın yani. O kadar güzel teklifler var ki bu teklif size bu sağlam adamdan gelecek. Ve sağlam bir kadın falan var yani, öyle bir grubun içindesiniz ve siz de artık yani çok güzel şeyler başaracağınızın da farkındasınız. Herkes de sizin farkınızda. Bunu sakın, eğer bir yere gitmek gerekiyorsa gidin ya. Yani bu niye bu kendinize bağlıyorsunuz? Onu bilemiyorum. Gene tabii sizin kendi hayatınız ve biz şimdi kolektife bakıyoruz. Herkes kendisine uyumlananı alsın, tamam mı? İşte böyle. Hadi bakalım, hoşça kalın. İyi günler diliyorum.